Günümüzde gelişen teknoloji ve görüntüleme tekniğinde gelişmelerle birlikte tüm vücudu aynı anda tek seansta görüntüleme yapabilmekteyiz. Herkese merhabalar. Emsey Hastanesi Radyoloji Biriminden uzman doktor İshak İkiz. Bugün sizlere tüm vücut MR inceleme ile ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Önceden MR görüntüleme vücudun belli bölgelerine yönelik yapılabilirken günümüzde gelişen teknoloji ve görüntüleme tekniğinde gelişmelerle birlikte tüm vücudu aynı anda tek seansta görüntüleme yapabilmekteyiz. 2020 yılı TÜİK verilerine göre 233.834 yeni kanser vakası tespit edilmiştir. Bilindiği üzere kanser hastalarında tedaviye cevapla ilgili en önemli faktör kanserin evresidir. Bizler sağlıklı bireylerin tüm vücut MR inceleme ile taramasını yaparak kanseri erken evrede tespit etmeyi amaçlamaktayız. Bu teknik kanser hastalarının takibinde ve sağlıklı bireylerin check-up amaçlı taramasında kullanılabilmektedir. Ve radyasyon içermemesi nedeniyle de ihtiyaç halinde tekrarlaması herhangi bir sorun teşkil etmemektedir. Bu nedenle kliniğimizde arkamda gördüğünüz 3 Tesla MR cihazımızla 2017 yılından bu yana tüm vücut MR görüntüleme yapmaktayız. Herkese sağlıklı günler dilerim.